Legends'a hoş geldiniz.
Selamlar, videoya hoş geldin. Sıralı maçtayız. Bugün Saber ile karşındayım. Saber'a ufak bir buff geldi.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
W'suna ufacık bir buff. Bir de ultisinin e, menzili birazcık yükseltildi.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Ben de bir Saber videosu çekeyim dedim. Güzel de bir maça denk geldik çünkü karşımızda Hayabusa var. Hayabusa'ya karşı Saber oynamak eğlenceli, keyifli oluyor. Kendisini de zora sokabiliyoruz. Şimdi dostlarım, e, Saber'la yapmamız gerekenler basit fakat... Selamlar, videoya geçmeden önce sponsorum Oyunex'in avantajlarından bahsedeceğim. Birçoğunuzun bildiği üzere Oyunex büyük bir güncelleme gerçekleştirdi. Artık elmas satın alırken üye olmanıza gerek kalmadan hızlı elmas yükleyebileceksiniz. Mobile Legends'a gelen elmas fiyat zamları birçoğumuzun canını sıkıyor. Oyunex bu konuda siz değerli takipçilerime fiyat konusunda birçok avantaj sağlıyor. yirmi dört elmastan altmış bin elmasa kadar birçok farklı paket mevcut. Ve bu fiyatları oyun içerisindeki fiyatlarla karşılaştırdığınızda devasa farklar olduğunu göreceksiniz. Daha fazla detaylar ve Oyunex avantajlarından yararlanmak için videonun açıklamalar kısmındaki linke göz atmayı unutmayın. Bu arada size vermiş olduğum linkten alışveriş yaptığınızda beni de desteklemiş olursunuz. Önceden kayıt olan kullanıcılar içinse referans kodum Jin. Hadi bakalım şimdi videoya geçelim. Abi onu almamam lazım. Neyse. Şimdi Saber oynayan arkadaşların solo queue'de yaptığı hatalara istinaden ufak bir duyuru yapacağım. Hiç siz yapmayın. Şimdi bak, Saber oynarken çok böyle abart derecede şey oynamana gerek yok. Saber basit bir karakter. Zaten biliyorsunuz birçoğunuz da. Basit bir karakter olduğu için oynaması kolay iş. Ama birçok arkadaş hatalı oynayabiliyor. Nedir bu hatalar? Ultisi varken orman dönmek mesela. Ulti varken orman dönmeyeceksin. Güzel, basit kaldı. Ultim varken gideceksin. Kullanacaksın ultini. Ondan sonra camplerini, şu orman camplerini almaya devam edeceksin. Olayı bu yani. Çok da şey yapmaya gerek yok açıkçası. Uzun uzun üzerinde durup anlatmama gerek yok. Hadi bakalım şimdi maçımıza geçelim. beş saniyelik öğretici video çektim sizlere. Redimizi alalım. Erken dakikalarda kill'e ihtiyacımız var şimdi. Her ne kadar Saber'da olsak, basit bir char da olsa teklememiz için hasara ihtiyacımız var. Bu Novaria ne yapıyor? Sürekli benim ormanlarıma. Bak ben dört olamadım yalnız. O Blue'nun küçüğünü aldı ya. Bu beni bitirdi. Umarım ölmem. Layla'ya bak aşağıda. Abi hala dört olamadım ya. Ohof. De. Midimizin yapmış olduğu hata beni dört yapmadı. Şimdi burada yapabileceğim pek bir şey yok maalesef. dört olamadım. Ultim açılmadı. Ee, Çalıda gördüm Hayabusa'yı. Buna oynarız. Gel yanıma. Gel yanıma. Tamam. Güzel. Hayabusa'nın ultisini almamız iyi oldu. Bota bir gank bakıp bir tur düşürüp Turtle'a oynayabiliriz. Blue'umuz var ama ben yine de bir botu bir tur düşürmek istiyorum. Burada zaten üstün bir karakter.
Sen gel buraya, benim ormanımı darlıyordun değil mi sen? Güzel. Buna da okeyiz bu arada. Hemen Blue'umuza geçelim. Red'imiz de çıkıyor. Biraz ters kaldı. Ee, bir tık tuhaf rotasyon attık. Ondan dolayı camplerimiz ters çıkıyor ama sorun değil.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Güzel. Hayabusa da düştü. İşte iyi haberler gelmeye başladı.
Katledildi.
Dostlarım bu arada videoyu beğeni atarsanız çok sevinirim. Son zamanlarda böyle beğeni istediğim zamanlarda gelen beğenilerde bayağı bir artış var. O yüzden ayrıyetten de sizlere teşekkür ederim. Şimdi şu ormanımızı alalım. Takımdan komple destek gelmediği sürece Turtle'a yanaşmak istemiyorum. Bir de ben ne zaman Saber oynasam karşıya X-Borg geliyor. Şaşmıyor. Yok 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 yok. Gerek yok. Gerek yok.
Tamam.
O riski hiç girmeyelim abi biz. Yanımda Prem olsaydı tabii ki de girerdim. Şimdi e, ultimiz geldi. Hemen bir pozisyon bakıp tekrardan ormana girebiliriz. Yukarıda Turtle alıyorlar. Alsınlar. E, devam et. Gir şeye, Layla'ya. Oyna Layla'ya. Puşla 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 puşla. İtle. İt. Abi chat bana var, yazamıyorum. Saldır. İtle şu minyonu hadi.
Saldır.
Öldün kanka.
Düşman katledildi.
Güzel. Aa bana vurmuyor ki. Boşa ulti attın oğlum. Kesin şimdi onu.
Düşman katledildi.
Nice. Boşu boşuna ulti attı. Evet, ultimize yirmi saniye var. Blue'umuz çıkacak. Hayabusa'yı bir tur yakalayıp düşürürsek oyundan tamamen düşürebiliriz onu. Layla'yı da düşürdük. A D C'miz de bayağı bir öne geçti. Üst koridora baskın bakmak istemiyorum açıkçası ya. Gerçekten X-Borg'u düşürmek sıkıntı. Pasifini almak sıkıntı düşürmekten ziyade. Novari'yi bir tur daha düşürebiliriz. Şu arkadaşa gidip bir saldırsana. Öncesinde bir Q W pasifini almaya çalışalım. Bir deneyelim onu.
Saldır.
Ama seni kesebilir. Tamam biraz geri, biraz geri. Tamam biraz geri. Devam ederse öldü. Şımarırsa öldü.
Geri çekil.
Şımarıyor. Ha şımardı. Ölümsüzlük. Abi ilk eşya. Of, sal ya sal bırak.
Geri çekil.
Gerçekten bırak ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi ilk eşya ölümsüzlük almış ya. Nefret ediyorum şu karakteri şu pasifinden. Gidip kessene onu diyeceğim de. Novaria onu destekliyor. Ölmez ki o da. Ultim yok. Tamam geri çık, geri geri bırak. Ölümsüzlüğünü aldık adam.
Buraya kadar.
Hayabusa aşağıda bir turtle yapabiliriz.
Arkadaşın katledildi.
Novare beni gördü. Yardım et bana.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Güzel. Hayabusa gördü beni. Üst çalıda. Bunu geçeceksin kanka. Nereye geliyorsun öyle sen? Mavimizi alalım. Bu çocuk beni çok darlıyor. Bu çocuğa kışkırtma çekeceğim en sonunda. Alacağım videoyu.
Takımın bir kule yıktı.
Dediğimizi alalım. Ultimizde de bir on saniye var. Hayabusa videosu da çekmeyi düşünüyorum. Ona da bir değişiklik geldi. Ultideyken smite atabiliyorsun artık.
Takımın bir kule yıktı.
Ee, Blue'nun orada olabilir. Tamam, Blue'nun orada. Öldü Hayabusa ya.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
Hayabusa yat oğlum aşağı.
Düşman katledildi.
Bu arada bu çıktığım build'i hani çok tryhard olmayan maçlarda çıkmanızı tavsiye etmem. Erken aşamada avcı darbesi, umutsuzluk, zırh delme daha tatlı olur. Bende auto global build kalmış.
Altında.
Ölümsüzlüğü yok da gelebilir. Az bir süresi kalmıştı. Devam et bakayım onu. Öldün kral. Öldün kral. Öldün. Seni sevmiyorum X-Borg. Karakteri sevmiyorum. Can sıkıcı.
Takımın bir kule yıktı. Toplan.
Yaklaşıyorum oraya doğru. Lord çıktı. O esnada güzel Natal'imiz de. Hayabusa'yı düşürdü. Biraz geri.
Takım arkadaşın katledildi.
Biraz geri.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Şuna şuna şuna. Bir tık daha iyi oynanabilirdi burası. Büyük farm alıp kaçsak diyeceğim de. Şunu bir ver bakayım. Mavisine doğru gidebiliriz. Ultimiz on saniye. İçeri atladığımda Franco'ya dikkat etmek zorundayım. Franco'ları iyi oynuyor bu arada. dört bir üç gidiyormuş zaten. Franco'yu düşürürsek onda bir shutdown olabilir. Hah.
<laughs> Abi hiçbir şey yapamıyor ya karaktere. Aha. Aha. Devam et. Hadi.
Düşman katledildi.
Nereye geliyorsun öyle? Shutdown yokmuş. dört kilo önceden mi aldı? Evet, ultimiz üç saniye. Hızlı bir şekilde bir gank daha. Oy, Novari'nin hasarı da vallahi var ya. Vuruyor ha.
Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Baksana da böyle vurdukça geri geliyor abi. Yo açıkken.
Saldır!
Biraz üstlerde yalnız gezmek istiyorum. Amblemimizde de zaten şey ayarlı. Suikastçı ayarlı. Buraya birisi gelirse yatırırız aşağı. Bunun ölümsüzlüğü var. Bakalım buraya hangi şanslı arkadaşımız gelecek. Geldi şanslı arkadaşımız.
Takım arkadaşın katledildi.
Hoş geldin. Bekler miydin benim burada olacağımı? Bence beklemezdin. İkinci kuleler açık olduğu için e, Lord'a yürüyebiliriz abi. Gelin Lord'a. Çünkü top ikinci kule falan açık. on ikiyi beklemeye gerek yok. E, yardım lazım bana.
Takımın bir kule yıktı.
Ben bunu alamam. Can çalmam yok.
Toplan! Toplan!
Arkadaşlar bir lütfen yardıma gelin ya. Rica ediyorum, yardıma gelir misiniz?
Toplan!
Tanklar mısın biraz? Bekle falan değil. on ikiyi beklemeye gerek yok.
Takımın lordu katletti.
Hemen base atalım. Mavimizi alalım. Hızlı bir şekilde bir rotasyon daha. Hayabusa'dan <laughs> daha çok şey var herhalde. Gold'u var Natalie'nin. Bakalım altı bin yüz. Evet, bir K gold diff'i atmış. Level diff'i de var. Ama zor.
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi! Takım arkadaşın
Ultimiz yirmi saniye.
Takım arkadaşın katledildi.
Ultimiz gelene kadar karşı ormanın kaynaklarını alabiliriz. Bizimkiler dursun. Öncelik karşı orman. Karşı ormancıyı düşürdüğümüzde böyle karşı ormanlarını almaya çalışacağız arkadaşlar. Tabii bu esnada map'e bakmak falan da önemli detay. Güzel. Hayabusa buraya gelir. Gelir de abisi de geldi tabii. Biliyor benim burada olduğumu.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Hayabusa iki tane kill aldı Natel'den. Şu Blue'yu bir alalım. Bekleme süresini, e, süresini bir düşürelim. Alo, mid gitmesin. Hey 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 hey. Ne oluyor? Kes şunu.
Takımın bir kule yıktı. Efsanevi.
Benim burada olduğumu görmüşlerdir herhalde.
Düşman katledildi.
Ben bir tapu pushlayayım.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Bir tur Hayabusa'yı tutacağım. Onu düşürdükten sonra Lord'a geçeriz. Tabi gelirse. Şöyle bir bekleyelim.
Geri çekil.
Aa, Smite'ı kullandım yakalanmayayım diye ama girebiliriz herhalde Lord'a ya. Ya yine de riske atmayalım. Bekleyin beyler. Bizimki red'i alsın. A D C alabilir kaynakları. yirmi saniye. Ultime de on. Bir-, birini daha düşürebiliriz. Arkada şey Franco var. Franco'yu oyna. Oyna şuna. Zırhını kırıyorum ben. Aynen Franco geleceksin kanka.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Öldük mü? İyi bari.
İki de iki.
Üçte üç.
Nice. Şimdi gir şeye. Gir gir gir. Gir orada. Siz orada girin. Hayabusa doğdu. on saniye var benim ultime. Şu arkada az bir bekleyeyim. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç.
Toplan.
Devam et sen, devam et. Devam et.
Takımın lordu katletti.
Adamların hepsi ölü zaten. Base atalım. Blue'umuzu alalım. Ölme, ona dikkat et. Kapı pushlayalım hızlı bir şekilde.
Toplan. Takımın bir kule yıktı.
Full build olduk. Gold'umuz da gayet iyi.
Takımın bir kule yıktı.
Minyonlar buraya açacak.
Takımın bir kule yıktı. Arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Aa, düştüm.
Kadar.
K D A'yı bozduk ya.
Kadar. Düşman ikide iki attı. Takım arkadaşın katledildi.
Aa lan maç mı bitmedi? Atlıyor mu? Natalie'nin girişe bak. Oğlum oradan giriş.
Arkadaşın katledildi.
Olmaz o, olmaz. Şımardık ya burada. üç tane kuleyi açtık, gayet güzel. dört bir başladın. Kaç kaç oldun? yedi yedi yedi. Yapacak bir şey yok. Bir tane defansif eşya alsaydın aslında daha iyi olabilirdi senin için. O build'le de vurduğunu patlatman lazım da. Novaria'dan çok yersin. Hayabusa tuttu mu? Duvar rüzgarı yoksa yatarsın aşağı.
Kuleniz yıkıldı.
Neyse geliyoruz, hadi bakalım. Şu maçı da bitirelim.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Maçı Xbox tutuyor ya. dört üç altı gidiyor zaten.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Arkası var mı yok mu görmüyorum. Çalıda pusuyor olabilirler. Şu an ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. Zaten minyonlar pushlayacak. E, boş erkeklik yapmaya lüzum yok açıkçası.
Üst kuleniz saldırı altında.
Orada da zaten otuz saniye bir süre var.
Erken bir Q açtık. Burada biliyorlar. Yapma. Fight atmana gerek yok. Fight atmana gerek yok. Ama hadi güzel. Bu ultimiz işte birazcık geç geliyor. Blue'um yok ya. Ee, Lord'a gelir misiniz arkadaşlar? Gelin bakayım. Toplanın bakayım şu Lord'a. Hadi X-Borg darlamadan. Gel Lord'a. Buraya pushla. Gel. Şunu alalım. Bir tane de pot alalım. Ölümsüzlük de alınabilirdi de. Şunu bir kes ya. Kes şunu. Kes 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 şunu. Promosyon. Hemen Blue'yu alalım. Red'i de alalım. Geri geri. Çık çık çık. Çık Lord'u bekle. Çık. Abi yazamıyorum ya. Geri çıkın. Abi. Çıksana geri ya. Gidimiz birazcık kötü ya. Çocuk. Baksana otuz bir tane kill olan maçta yedi, yedi skor katkı payı var. Bir de late'deyiz yani. Cecilion'la vurması lazım da neyse. Güzel geliyorum. X-Borg'a devam edebiliriz. Devam et. Devam et. X-Borg'a devam et. Gel buraya ya. Gel buraya. Güzel. Ultimon. Tamam o şey Layla öldü. Layla cici. Maç da biter zaten. Garanti olsun bekliyorum. Ultim gelsin Layla'yı keseyim.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
<laughs> Adam bize ulti atıyor hala. Aslında bir nevi öğretici gibi bir şey oldu ya. Çok basit bir şekilde lig atlama taktiği verdim. Güncel metada zaten suikastçiler bol bol oynanıyor artık. Gelen yenilemelerle beraber de zaten enerjileri az harcanıyor. Bundan dolayı da açıkçası Saber'la bu güncel metada güzel maçlar kazanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken maç esnasında benim gösterdiğim taktikleri uygulayarak kolay bir şekilde win almak. Yani ekstra bir şey yapmadım gördünüz. Sadece gittim haritayı iyi bir şekilde kontrol ettim. Tabi bodozlama girmiyoruz. Haritayı kontrol ediyorum. Çevreme bakınıyorum. Ultim geldiğinde atılabilecek en mantıklı yere gankimi atıyorum. Ultim bekleme süresindeyken orman camplerimi dönüyorum. Tabi bunu yaparken aynı şekilde etrafı ve haritayı kontrol etmeye devam ediyorum. Çok basit yani. E, bu şekilde hızlı bir şekilde yıldız kasabilir, lig atlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.